Peki eğlenmeye başlayalım mı sizinle? Sesinizi duyurmaya başlayalım mı? Durun bakalım. Yer titredi, kendimden korktum. O zaman azıcık yakalım mı burayı? Yakalım mı? Huu! Huu! Şimdi çocuklar sizinle burada çok çılgın deneyler yapacağız. Ama size sorularım var. Siz hiç deney yaptınız mı? Hayır. Hovercraft deneyi yaptım. Hovercraft ne? Nasıl bir deney? Ne ya? Denizde ve karada giden bir taşıt. Yani peki sizinle artık çılgın deneylere başlayalım mı? Başlayalım mı? Çocuklar, Dobik birazcık şişman bir yumurta değil mi? Evet. Adı da Dobik zaten. Dobik çocuklar birazcık da böyle birazcık böyle bir safmış. Böyle bir şeymiş. Kendine gitmiş bu ev almış. Ama evi almadan önce oturup bir denememiş. Acaba ben bu eve girebiliyor muyum? Eve sığabilecek miyim diye. Evi de buymuş. Evine sokalım mı bunu? Sokalım. Sığmadı. E peki biz bu Dobi'yi evinin içine nasıl sokacağız? Olmuyor. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Bunun içi dolu mu yoksa boş mu? Sevinç bakalım. Mutlu olun bakayım Dobi'yle. Mutlu olun. İçeriye soktuk. Yerinize geçin. Sahneye gelmeyin. Sahneye gelmeyin. Hoppa. Hoppa. Herkes koklasın. Köpük bardaklara döktüğünüz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Köpük bardağın içindeki o köpükleri ayırmaya başlıyor. Ayırdıkça parçalıyor. Ben de çektikçe böyle ağ gibi oluyor. Peki. Ben ayırmadım. Peki tadına bakanlar, tadı nasıl bir şey? Aynen öyle çocuklar, hepinizi küçücük bir odaya koyarsam ne olur? Sıkışırsınız değil mi? Peki siz sık, tam oksijeni karıştırma. Sıkışmaya bakmaya çalışırsınız, açmaya çalışırsınız değil mi? Kiminiz tekme atar, kiminiz kafa atar, kiminiz de böyle poposuyla vurmaya çalışır. Çok sıkıştınız çünkü yer yok. Aynısını da ne yapacak? Gaz yapmaya çalışacak değil mi? Patlatalım mı peki bunu? Hadi patlatalım. Hazır mıyız? Şimdi size soru. Sizce biz köpük banyosunu nasıl Yaparız. Deterjanla. Buydu köpük banyosu. Peki yanınıza gelelim mi? Siz oturun. Oturun aşağı. Kaçma kaçma dur kaçma. Köpük bu, bir şey değil. Bekle, açma, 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 açma. Bekle. Aç bakayım şimdi. Sahneye dokunmak yok. Söz verdim. Sahneye dokunmak yok. Bırakın buharlar size gelsin. Bırakın onlar size gelsin. Bırakın buharlar size gelsin. Birazcık daha yaklaştır. Aşağı. Bak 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 bak. Aşağı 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 aşağı. Aşağı. Sahneye